Şahsi hukukta fedakarlık bir ameli salihtir. Şahsi hukukta kendi zararını, rahatsızlığını, elemini, e, insanlık, din, ahiret ve de hele hele hizmet hayatının selameti yolunda feda etmek. Bu din, hizmet hayatımızda ehemmiyetli bir meseledir. Küçücük bir şeyimizi feda edemiyorsak, dinin selameti için, hizmetin selameti için, demek ki bu hizmet hayatımızda şahsi hukukta fedakarlık yapacağız. E, çok yerlerde bu anlatılıyor, risalelerde. Burada bir vecize halinde, mütekellimi vakta, vakte olsa, bu Osmanlıca bir tabir. Mütekellimi vakte demek, şahsi hukukta, kişinin şahsına ait, şahsına bakan husus demektir. Eğer bir zatta, bu biraz manzume, yani yarı manzumedir. Musamaha, affetme. Tamam tamam, yok bir şey değil, o benim kusurumdur gibi olmadığı halde öyle deyip musamaha etme. Nedir musamaha? Hamiyet, dini koruma gayreti, himayet, dava adamı olma sıfatı. Yok, sen değil ben. Musamaha, hamiyet, fedakarlık. Musamahanın yanı başında fedakarlık da var. Haklısın, haksızsın diye diyorsun, ortaya koyuyorsun meseleyi. Bu da nedir? Bir haslet, bir ameli salihtir. Fedakarlık. Bunları kitapta okumak veya dinlemek netice değil. Bu bilinsin bir defa. Bunlar hayata tatbik edilecek, yaşayışta olacak. Fiil konuşacak, fiil, fiil, ağız değil. Lime tekulune ma la tef'alun diyor ayette. Fiilen göstermediğin şeyi niye laf eder durursunuz sanki ki? Kimi aldatıyorsunuz? Mütekellimi mal gayr olsa eğer, mütekellimi mal gayr başkaları hesabına olan bir durum, hukuk umumi oluyor bu. Hukuk şahsiye değil. O zaman o zatta o mesele içinde olunca musamaha, Tanrı'nın olur olur diye böyle musamaha etmek nedir? Hıyanet. Dindar mısın? Dine evet dedin. Sonra da da döneklik yapıyorsun dine karşı. E nereye gidiyorsun böyle? İşte o zaman dikkat edeceksin. Dinde döneklik yok.
Fedakarlık, hukuk umumiyede, din, ümmet hukukunda fedakarlık nedir? Bir sıfat, bir ameli talihtir. Cehenneme götürecek olan bir kötü harekettir. Ne? Fedakarlık. Zıttıdır. Ha, fedakarlık yaptığın zaman umumi hukukta bu ameli talihtir. Ameli salih değil, zıttıdır. Bir Müslümanın namaz kıldığı seccadesine okumuştum. Ondan bakınız ne kadar, nereye kadar iniyor. İzin almadan namaz kılsan iyi bir şey yapmış olmuyorsun. Düşün girisini sen. Bakıyorsun hoppa çullanıyorsun böyle. Ona çok iyi nurcusun da üstelik. Ha, ama sana göre öyle bir nurcusun ki cehennemin merkezine girsin, gitmeye çok çok layık oluyorsun. Nerede bu hayatın? Nerede bu şeriata göre hareket etmen? Ne? Senin hayatın ne? Yok, insan e, nefsine taraftardır. Öyle diyor. Cibilliyet. Cibilliyete nefsine taraftardır. O zaman olmaz işte. Buralara dikkat. Bunlar çok üstün bir İslam ahlakı ve dava adamı sıfatlarıdır. Bu da sözler yedi yüz yirmi beşten okuduk.